Merhabalar. Bugün size akım problarıyla e, multimetrelerde e, nasıl akım ölçeriz ondan bahsedeceğim. Ufak tefek farklılıklar var. E, bunlara dikkat etmek gerekiyor sağlıklı ölçümleri alabilmek için. Şimdi çok basit akım problarının özelliklerinden bahsedelim. Akım problarının kimisi e, bu şekilde e, banana uçlu dört milimetrelik uçlara sahip olabilir. Kimisi de B N C uca sahip olabilir. Direkt osiloskopta kullanılan modeller. E, bu gibi durumlarda e, tabii ki e, multimetreler dört milimetre uçlara e, girişlerine sahip. Herhangi bir B N C girişi yok. Bu gibi durumlarda e, P M doksan seksen bir e, model adaptörü e, kullanma imkanımız var. E, Fluke'a ait bir adaptör. Bunu e, temin edebilirsiniz veya bazı probların içinden çıkmakta. Bu şekilde bağlantınızı yapıp e, multimetreye girişimizi sağlıyoruz. Bunun yanı sıra bir noktamız daha var. E, bazı e, akım problarımız miliamper bölü amper e, e, oranına sahip. Yani e, siz bir amperi örneğin on e, miliamper olarak okuyabiliyorsunuz. Bunu sonra siz e, dönüştürme oranı çerçevesinde dönüştürüyorsunuz. Ya da bazıları milivolt çıkış veriyor. E, bun, e, bunların nasıl kullanacağız? Farklı yapısı var tabii ki. Şimdi e, bu e, miliamper e, bölü amper çık, e, orantısına sahip olan probumuzu direktman e, akım uçlarına bağlıyoruz. Ve tabii ki e, çoğunluk miliamper şeyde e, yettiği kapasite kadar miliamper e, kısmından da ölçümüzü sa- sağlıyoruz. E, milivolt çıkışlı olanlarda e, şuna dikkat etmemiz gerekti ki e, milivolt kadememiz olsun. Yani burada e, multimetremizin de özelliklerini kontrol etmemiz gerekiyor. Ve e, bu gibi probları da e, gerilim tarafına sokacağız. Kadememizi de A C veya D C hangisini ölçüyorsak e, gerilim kademesine, varsa milivolt kademesine alacağız ve ölçümlerimizi bu şekilde gerçekleştireceğiz. Ve, ve e, çıkan sonucu da çevirme oranımız çerçevesinde e, orantılamamız gerekiyor. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, ölçü aletinden okuduğumuz değer her zaman için e, ölçtüğümüz akım değerine olmayabilir. E, buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Çevirme oranına göre e, oranlamamız gerekiyor. Bu şekilde e, ölçümlerimizi e, sağlıklı bir şekilde yapmış oluruz.